Ben şiiri kalbimle yazıyorum, öyleyse kalbimi korumalıyım. Aman kendini asmış yüz kiloluk bir zenci.
Şiir bir imge sanatı. Yani imge yoksa şiir yok.
Üstelik gece inmiş, ses gelmiyor kümesten.
Şairmiş. Kırçıl'ın şairi.
Ben olsam utanırım. Bu ne biçim öğrenci? Hem dersini bilmiyor hem de şişman herkesten. İyi nişan alırdı kendine Hasan Zenci. Bira içmez ağlardı babası değirmenci. Sizde niye olmasın? Boşanmada birinci. Çok canım sıkılıyor. Kuş vuralım istersen. <laughs>